bu bir Korkulu birbirimiz. Biz dağları Biz dağları, dağları de, Yuva yaptır Yuva yaptır Engel tanıma Engel tanıma Yüce Engin dağları. Yüce Engin, Yüce Engin Her Her, her Var, siyah, Var, siyah, Var, siyah Ben Türk komandosuyum. Para Çelik ben Her yerde ben varım. Her, her yerde ben varım. Havada, Bala Arada. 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 Denizde. Denizde. Batakta. Çatakta, Patakta. Patakta. Her zaman her, her yerde. komando Komandolar Allah. Bye!